Merhaba arkadaşlar, Deneylerle Fen kanalına hoş geldiniz. Bugünkü deneyimizde açık hava basıncının varlığını kanıtlayan bir deney yapacağız. Bu deneyde kullanacağımız malzemeler: bir kabın içerisinde su var. Bunu birazdan gıda boyasıyla renklendireceğiz. İspirto ocağımız var ve 3 ayak kullanacağız. Tel var üzerinde. Bir tane balon şişe kullanıyoruz. Bunu sabitledik ve ispirto ocağımız var. Şimdi ilk olarak tabii bir de tıpamız var. Bu tıpa ne işe yarayacak? Bu suyu ısıttıktan sonra sıcak suyu dökeceğiz ve bunu ağzına kapatacağız. Yani buradaki basıncı düşürmüş olacağız. İlk olarak suyumuzu renklendirelim. Bu yeşil renk.
Evet.
Evet. Şimdi ikinci olarak ispirto ocağımızı yaktık ve kabımızı ısıtmaya başlayacağız. Onu buraya koyalım. Şöyle tutabilir misin?
Evet.
Bu içindeki suyu ısıtacağız belli bir süre. Sonrasında suyu bunun içine dökeceğiz ve tıpayı balon şişemizin ağzına kapatacağız. Burada ısınan hava ne olmuş olacak? Hava ısındığı için buharlaşacak, yani dış ortama gidecek. Buradaki basıncı, bu kabın içerisindeki basıncı azaltmış olacağız ve iç basınç az, dış basınç yüksek olduğu için bu tıpayı kapattıktan sonra suyun içine daldırdığımda su bu kabın içerisine doğru akacak. Neden? Su basıncın yüksek olduğu yerden düşük olduğu yere doğru akacak. Evet, bu deneyi yaparken yine dikkat etmemiz gerekiyor. Her kimyasal deney, daha doğrusu fen deneyi yaparken dikkatli olmamız lazım. Burada da ısı tehlikesi var. Isı tehlikesine karşı dikkatli olacağız. Şimdi bekliyoruz kabın içerisindeki suyun iyice ısınmasını ve kabın içinde bulunan havanın iyice azalmasını bekleyeceğiz. Hatta şunu ağzını şimdiden de kapatabiliriz. Evet. Su gittikçe ısınıyor.
Biz atmosfer basıncına diğer adıyla ne diyorduk?
Vallahi bilmiyorum.
Nasıl bilmiyorsunuz?
Sen nasıl?
Evet, Baran işlemedik mi bu konuyu?
Burayı keselim artık.
Hocam o kadar sana gelmiyor ki.
Sessizliği bozalım. Neydi açık hava basıncının diğer adı?
Basıncı.
Atmosfer basıncı.
Atmosfer basıncı, evet.
Helal olsun. Helal olsun dayı. Ne soruyorsun?
Oğlum bu konuyu işledik, nasıl bilmezsin?
Hocam bana yedi geldi.
Yeni gel.
İlk defa geldi hocam.
Evet, ilk defa kışta. Hocam o suyu dökmeyecek misiniz?
Derslerde vardı ama. Biraz daha ısınsın, o şekilde dökeceğiz. İyice akışı görmek istiyoruz.
Hocam yavaş yavaş ısınmaya başlıyor.
Evet, kabarcıklar oluştu.
Evet. Evet.
Evet.
Tamam oğlum, <laughs> anladım.
Nurullah gözünü görüyor musun?
Patlamayacak bir şey, korkmamıza da gerek yok.
Hocam inşallah patlar.
Hocam çok iyi çay yapıyorsun.
Nurlan gözü patlayacak.
Şu anda patlayıcı bir şey yok maalesef.
Hocam yine de
Hocam Nurullah'ın gözü patlıyor.
Hocam zehirli şeyler yapalım.
Dedi besse.
Ben korktum.
Tamam.
Diğer tarafta.
Hocam içindeki su değil mi?
Evet, içerisinde su var.
Bozmuştu.
Biraz daha ısınsın, az kaldı, az daha ısıtalım.
Çok iyi çay yapalım hocam.
Hocam şimdi kaç derecedir?
Isınmış mı hocam bir şeydi?
Isınmış bayağı.
Hocam şimdi kaç derecedir?
Oldu he.
Bilmiyorum.
Gene çay.
Hocam 1, 5, 6.
Çak kaçak.
Hocam bir şey getirelim mi?
Kaçak.
Şöyle bunu da öne getireyim. Buraya yaklaştırınca net bir şekilde çek de.